Bugün dönüyorum Tarık. Merak etme, saat 3'te ihale salonunda olacağım.
İhaleye Aras Bey de katılıyor Harun Bey.
İyi, katılsın bakalım. Bu ihaleyi kazanacağını sanıyor ama yanılıyor. Arslanlıların bitmediğini o da öğrenecek. Tamam Tarık, ben seni ararım. Anne kız ilk geceniz nasıldı?
Hayatım boyunca geçirdiğim en güzel geceydi. Sanki rüya gibiydi.
Az kaldı bir tanem. Bütün gecelerimiz rüya gibi olacak yakında.
Baba! Baba!
Hıh, uyandı. Günaydın meleğim.
Rüyamda annemi gördüm. Yüzünü tam olarak göremedim ama bana sarıldı. Sıcacıktı. Ece'nin sarılması gibi değildi. Senin sarılman gibi de değildi. Çok farklıydı annem baba. Hep görüyordum ama ilk kez annem gibiydi. Annen hep yanında. Seni hep koruyacak dedi bana.
Sana demiştim bak. Annen hep senin yanında bir tanem.
Artık biliyorum. Beni bırakıp gitmesin diye böyle saçlarından tuttum.
Bütün gece yanımdaydı. Ama sabah bir uyandım gitmiş. Yoktu yanımda.
Hadi yapma aşkım. Senin sıcaklığını, senin kokunu hissetmiş. Ne kadar mutlu olmuş görmedin mi?
Ben olduğumu bilmiyor ki. O yatakta onunla birlikte uyanmak için, anneciğim rüyamda seni gördüm demesini duymak için neler vermezdim biliyor musun? Rüyanda gördün bendim desem bile kabul etmeyecek biliyorum.
Edecek. Yakında çok mutlu bir aile olacağız. Yağmur da gerçeği anladığında senin annesi olduğunu kabul edecek hayatım.
Hem mutluyum hem içim sızlıyor. İlk kez kızımla unutulmaz bir gece geçirdim. Ama annesi olduğumu, bana sarıldığını bilmeden
Sana kendi isteğiyle sarılacağı gün çok yakın canım. Biraz daha dayan.
koynumda pamuk yumağı gibi uyudu biliyor musun? Neredeyse gözümü kırpmadan Yağmur'umu seyrettim. Saçını okşadım. Kokusunu içime çektim.
Sabah sabah ne ziyaretçisi bu ya?
Konuşma da yürü.
Neden beni görmek istedin? Kimsin sen?
Seni azmettiren adamı tanımıyor musun? Ben Aras Eroğlu.
Çıkarın beni buradan. Ben bu adamla görüşemem.
Müdür bey uslu durmanı söyledi.
Bu işi benim yaptırmadığımı sen de ben de biliyoruz. Şimdi söyle bakalım. Seni kim tuttu? Cevap ver! Seni kim tuttu? Kimden emir aldın?
Bilmiyorum. Bir aracıyla bana ulaştılar. İşi öyle aldım.
Peki benim adım nasıl karıştı?
Benim adımı sana kim verdi? Konuş. Yoksa bütün ömrünü bu hapishanede geçirirsin.
Eğer yakalanırsam sizin adınızı vermemi istediler. İşin arkasında kim ya da kimlerin olduğunu bilmiyorum.
Bu söylediklerini mahkemede de tekrar edeceksin. Aynısını söyleyeceksin.
Söyleyemem. Öldürürler beni.
Ben daha beterini yaparım.